Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler ile e, Flappy Birds uygulaması yapacağız. E, bu derste uygulamayı bu hale getirmeye çalışacağız. O yüzden hemen başlayalım. Öncelikle ekranımızı temizliyorum. Ve main dart'ımızı yazmaya başlıyoruz. Öncelikle main ekleyelim. Bu main'imizin içine bir tane run app, hepinizin bildiği gibi. Bunun ismi de myapp olsun. Ve buraya bir tane stateless widget ekliyorum. Da stateful ekleyeyim. Bunun ismini de yukarıdaki çalışması için my app yapıyoruz. Böyle. Şimdi bu my app'imizin içinde bir tane container'ımız var. Bu container'ı material app'la değiştiriyorum. Material Material app. Material app'ımızın içine de home kısmına bir tane ana ekran ana ekran ekliyorum. Tabi bu ana ekranımız şu anda yok. Bunu yaratmamız lazım. Hemen şuraya lib'e geliyorum. New folder diyorum. Pardon, new file diyorum. Ve diyorum ki ana ekran nokta dart. Geliyorum bu ana ekranın içine. Burada bir e, stateless widget gene ekliyorum. Stateful, pardon. Hep bunların ismi bende karışıyor. İsmini de oradakiyle birebir olması için ana ekran koyuyorum. Ve buraya Material App'ı import etmemiz lazım. Material Dart'ı import ettim. Bu ana ekranımız. Bakalım isimleri aynı mı? Şöyle ana ekran ana ekran aynı. Buraya e, ana ekranı import ediyorum. Gördüğünüz gibi şu an bir sıkıntı yok. Hatta bir çalıştıralım, görelim. Şöyle ben şunu da getireyim. Tabi bu bir öncekinden kaldığı için şu an güncellenecek. Evet arkadaşlar, böyle boş bir ekran açtı. Gayet normal. Ee, şimdi bunu e, dolduralım. Şimdi buraya geliyoruz. Ana ekranımızı şuraya gelelim. Container'ımızı skate, scaffold'la değiştiriyoruz. Scaffold. Ardından bu scaffold'umuzu dolduracağız. Şimdi arka arkaya bizim neyimiz var? İşte bir mavi, bir kırmızı, bir de kuşumuz var. O yüzden bunlar alt alta olduğu için buraya body'ye column atıyorum. Column çıkmadı. Column. Bu column'un içine de children'lar olacak tabii. üç tane children olacak. Ne bunlar? Birincisi hepinizin bileceği gibi mavi. Hatta burada kişisel renkler, yani herkes istediği rengi kullanabilir. Ee, child, children'ımızın içinde E, child. Tabii bu child'ın e, güzel olması için öncelikle burayı tekrar e, gelmemek için önce bir expanded'ı alalım ki sığsın. Bu expanded'ın içinde bir tane child'ımız var. Bu child'ımızın adına ne? E, mavi renk. Onun rengini nasıl veriyoruz? Color diyoruz. Colors color. İçine bir container açalım önce. Ardından bu container'ın da şöyle shift, e, color rengini mavi yapalım. Colors widget'ından blue yapalım. Ve uygulamamızı bir tekrar çalıştıralım. Şöyle şuraya alayım. Çalışmasını bekliyoruz. Bir yerde bir şey unutmuşuz. Bakalım, aynen şurada. Şunu unutmuşuz. Hemen şöyle bastım. Açılmasını bekliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi masmavi bir ekran kullandı. Burada expanded doldur demek. Şimdi bir de altına bunu yeşil ekleyelim. Geliyorum. Diyorum ki bu children'ın içindeyim hala. Diyorum ki buraya bir expanded daha ekleyelim. Tabii şuraya virgül koymamız lazım. Aynen. Şimdi şuraya diyoruz ki expanded bir child daha. Bu child'ın da yine bir container olacak. Bu container'ın bir rengi var. Rengi de colors nokta green. Şimdi e, burada extension'lardan Flutter extension'ını indirmişseniz eğer e, Ctrl Shift I yaptığınız zaman böyle düzgün bir şekilde kodlarınızı sıralar. E, Awesome Flutter Snaps. Bu kısaltmalar için arkadaşlar. Bu da Auto Description. E, işte Ctrl Shift I'ya bastığınız zaman düzgün bir şekilde düzeltmesi için. Bu extension'ları da indirebilirsiniz. Biz kodumuza dönelim. Bunu çalıştıralım. Şöyle getirdim. Şu an çalışıyor. Çalıştı. Şimdi bir daha açacak. Gördüğünüz gibi bir mavi bir yeşil geldi. Şimdi ben buradan mavinin biraz daha aşağıda olmasını istiyorum. Bu yüzden kendisine e, bir flex vereceğim.
Geldim. Diyorum ki senin bir flex'in var. iki olsun senin flex'in. Yani sen diğerinden iki kat daha önemlisin. Şöyle yaptığım zaman gördüğünüz gibi mavi e, şeyin içine geldi. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken kuşun resmini yüklemek. Siz kuşun resmini e, P N G dosyası olarak indirin. Ardından buraya new folder diyoruz. Burada assetlerimiz var. Assets diyorum. Bu assets'imin içine de new folder olarak resim koyuyorum. Ardından bu klasörü ben uygulama dışarıda bulup içine benim resim e, fotoğrafımı koyacağım. Şöyle hemen şurada bakın indirdim. Resmini de göstereyim. Şu. Açtım. Bunu ben şuradan kopyalıyorum. Ve e, Flutter'ın olduğu dosya, işte bu benim video birdi yanlış hatırlamıyorsam. Evet, video bir assets resmin içine koydum. Bakın buraya koyduğum anda benim uygulamamın iç, uygulamada yerine geldi. Burada e, rahat hareket etmek için bunu kuş olarak, kuş resmi olarak e, adını değiştiriyorum. Burada şunu yapmamız lazım. PubSub Y M L'nin içine gelip burada assets'ler var. Bunu yorum satırından çıkartıyoruz. Şöyle. Ee, şurayı da yorum satırından çıkartıyoruz. Bir tık içeride olacak. Şimdi buraya diyoruz ki benim kardeşim sen, silelim burayı. Diyoruz ki bizim assets klasöründe assets klasörü slash koydum. Resim slash'ta kuş P N G var. Kuş nokta P N G. Git bana onu bul. Şuradan indir dediğimiz zaman Flutter o resmi artık bulacak. Şimdi bunu kullanabilmemiz için bizim şuraya lib'e gelip şurada bir hata aldık. Assets. Bir bakalım. Şu, şurada e, şu çok önemli. Şu boşluk olmaması lazım. Tamam. Yükledi diyor. Bakın burada. Tamam. Şimdi geliyoruz buraya bir kuş içinde ayrı bir e, dosya açıyoruz. Adı da kuş e, kuş kus tabi burada şeyle yazmayın. Dart olsun. Geliyorum bunun içine bir tane stateful widget açıyorum. Stateful widget. Adını da kuş koyuyorum. Kus tabi arkadaşlar, burada şey kullanmıyoruz. Bu kuşu Material Dart'ı import ediyorum. Şimdi bu kuşumuzun neyi var? Bu kuşumuz bir konteynerin içinde bir boyu olsun.
Bir e, genişliği olsun ve de kendisi olsun. Flutter'da e, resimleri alırken image asset diye bir widget var. Onun üzerinden image asset diyoruz. Ve buraya resmimizin adını yazıyoruz. Yani şey, adresini yazıyoruz. Bizim resmimizin adresi neydi? Asset slash resimler slash kuş nokta png. Bunu yapıp şimdi bu kuşu bir de bizim ana ekranda çağırmamız lazım. Buraya geliyorum, Blue'nun içine geliyorum. Bir tane child açıyorum renkten sonra. Diyorum ki kardeşim burada bir de e, kuş var. Bunu bana çağır. Şuraya geliyorum. Bunu e, kendi import etmiş mi? Evet, etmiş otomatik bir şekilde. Şimdi bunu e, kaydedip bir daha ekranımızı baştan başlatalım. Bakalım kuşumuz gelecek mi? Hatamız olabilir. Hatamız varsa düzeltiriz. Şuradan debug konsolu açalım. Evet, bir yerde bir hatamız var. Bakalım. Şöyle şunu da açayım. Şimdi tekrar bir kontrol edelim. Pubspec Y M L'de assets resim doğru mu? Assets resim kuş P N G doğru. Geldim. Ana ekrana geldim. Kus doğru mu? Doğru. Şuraya geldim. Kus doğru. Container image yönetici dönüyor. Doğru. Ana ekran. Burada bir sıkıntı var mı? Yok. Main'e bakalım. Şunu, şunu alayım. Main'e bakalım. Ana ekran My App. Bir sıkıntı görünmüyor. Şöyle bir tekrar deneyelim. İşte uygulamayı kapatıp bir daha açmamız gerekebilir burada resmi yüklemesi için. Evet. Gördüğünüz gibi kuşumuz bizim ekranımıza geldi. Ee, bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.